Selamlar dostlar, selamlar arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte Warcraft üç Frozen Throne'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Illidan tekneye binip kaçmıştı. Biz de onun peşinden ilerliyorduk. Tamam diyerek videoya başlayalım. Oyuna başlayalım. Bölüme başlayalım. Artık ne derseniz. Siz de bu sırada like atıp abone olmayı, paylaşmayı da unutmayın. Ertesi gün gizemli bir adalar zincirinin kıyılarından Maie ve bekçileri antik ve garip bir şekilde tanıdık gelen kalıntıları inceliyormuş. Oradan da devam edelim.
Mistress, we followed Illidan's course due east, as you asked, but these strange islands do not appear on any of our maps.
I suspected as much. These islands must have been formed only recently.
Gün yüzüne mi çıkmış?
What makes you say that?
The ruins all around us, Naisha. I recognize them. This was once the great city of Suramar, built before our civilization was blasted beneath the sea ten thousand years ago.
E sen nereden biliyorsun on bin yıl önce?
But how could... Are you suggesting that these islands were somehow raised from the seafloor?
Perhaps, though there are few powers left in the world capable of raising islands from the deeps. Regardless, it's a mystery we'll have to solve later. We'd best head inland and set up a base camp. Once we're situated, we'll pick up Illidan's trail.
Tamamdır. Kampı kuralım.
Here, sisters, let's establish a base so we can continue our hunt for Illidan.
Yani şu keşke biraz daha ekran büyütülebilse ya. Bu oyunda en sevmediğim şeylerden biri de bu yani. Eee... Şimdi şuraya bir tane kuralım. Şurada bizim tam çizgimiz olsun. Sonracığıma tamam, bir de şuraya bundan kur. Siz de burada takılın.
How may I serve the goddess?
Illidan is out there somewhere.
Sen de bundan yap.
Justice will be done.
Biz de adayı keşfedelim.
The guilty will suffer. Now is the time. I will finish the hunt.
Mucize Kadim, artık Mucize Kadim'den eşya satın alabilirsin. Mucize Kadim nereden lan? Hayat ağacı mı? Ha, yok şey. Şu. He. He. İyi. Şunlardan kurmamız lazım. Zaten genel olarak da her şeyi yapmışız. Şuralardan geliyorlar mıydı? Hiç hatırlamıyorum ya.
Your building is complete.
Ya biz gene garantiye alalım. Ne olur ne olmaz.
Your building is complete.
Şuraya kurul.
We must hurry.
Şuraya da girelim.
For the Watchers!
Işınlanıp kaçarız en kötü.
Bunlar beni yener gibi duruyor.
I can wait no longer.
Öldü.
I will finish the hunt. Now is the time. Illidan is out there somewhere. We must hurry.
Öldü anasını satayım ona bak.
Your building is complete.
Tam adam yapmak lazım arkadaşlar ya. O kadar da olmasın.
Insufficient gold.
Gold yok. Burada beş kişi var. Onun sıkıntımız olur mu bilmiyorum. Hadi bir kişiyi de yolla. Hatta bir kişiyi oraya da yollama. Mesela şuraya gitsin. Salan biri de ee, şuraya gitsin. Vururlar mı? Vururlar ama yani yapacak bir şey yok. Şöyle yakın olmayacak şekilde koyalım. Adamlar gelene kadar halledelim.
Your building is complete.
Goddess, light my path.
Kadim koruyucu tamamlandı. Başka ne yapalım? Gene kurulalım. Savunmayı halledelim en azından da. Sonra sıkıntı çekmeyelim. Kurmayı hallettiğimiz an iş bitiyor çünkü. Ee, ya adam kalmadı anasını satayım.
Goddess, light my path.
Şunlar yeter şu anlık bana.
The hunt awaits.
Hemen gidelim bir daha.
I will finish the hunt. Ashal Theradas! I can wait no longer.
Şu şey atıyor ya. Stun atıyor. <laughs> Ne desem bilemedim de.
I stand ready.
Oo, bu sıkıntılı bir kardeşim.
Justice will be done.
Your building is complete.
Now is the time. I will finish the hunt.
Siz onu halledin.
Our warriors have engaged.
Ben geliyorum.
I am sworn to
Siz zaten onu öldüremezsiniz hemen.
We're
avenge.
Our sacred grove is being desecrated.
wasting time here. Naga! Careful, sisters.
Naga mı?
There's no telling what the creatures have in store for us.
Dur dur, şu daha önemli.
Standing guard. Seek!
Illidan is out there somewhere.
Your building is complete.
For the Watchers!
Our warriors have engaged the enemy.
Tamam, onlar onu alır. Ee, abi. Hadi lan.
Your building is complete.
Şuna saldırdılar mı? Saldırmışlar. Aa, öldü lan.
We're wasting time here.
E, hiçbir şey çıkmadı mı?
The guilty will suffer.
E çıktın yani abi. yüz elli mana kapasitemizi arttırıyormuş. Tam da ihtiyacımız olan şey.
Upgrade finished.
Upgrade finish.
I will finish the hunt.
Tamam, şuraya gelin bir. E, e, gelin.
The end draws near.
Tamam, oralara pek koymak akıl mantığı değil. Öldürüyorlar. Tabii şu keyfinle rahat, hoş.
Justice will be done.
Bunlarda da dalacak edecek de. Aa.
We must hurry. The hunt awaits.
Buradan bir şey de alalım. Hop. Niye lan?
Şunu da al hatta. E, işe yarıyor mu? Yarıyor. Ee, koy. Sen de şunu bitir. Tamam, biz de haritaya keşfe çıkalım. Ne yapıyorsun lan?
Your move.
Justice will be done.
Tamam, sizi grup bir olarak atıyorum arkadaşlar.
The guilty will suffer. For justice!
Şuraya saldırın. Sen de burayı yenile.
Our warriors have engaged the enemy.
I can wait no longer.
Normale göre yani önceki videoları izlediyseniz biraz daha yavaş da oynayabilirim.
The guilty will suffer.
Şu an oyuna biraz da alışma evresindeyim. Bayağıdır çünkü hani bu tarz oyunla oynamıyorum. Artık Call of Duty tarafına, F P S tarafına geçtik biraz da.
Now is the time. The guilty will suffer.
Benim tabi e, mekanik biraz daha bozuldu. Bu Warcraft'ta oynadığım zamanlarda Red Alert iki oynuyordum aynı zamanda.
Your building is complete.
Ek olarak yani bu tarz oyunlar oynuyordum. Eskiye dönük.
Now is the time.
Ne veriyormuş? Kahramanın güç kaynağı, gücünü arttırıyormuş.
The guilty will suffer.
Güç kaynağı ne? Ee, aslında iyi ha.
Your building is complete.
Birini harcayalım.
Illidan is out there somewhere.
Hello.
Justice will be done.
Can I help you?
We must hurry.
Yeter. Adam mı kaybettim lan ben?
Illidan is out there somewhere.
Ben adam mı kaybettim? Bana mı öyle geliyor? What the fuck? Ya da
I can wait no longer.
neyse anlarız.
The end draws near.
Belki kaybettiysek de problem değil de.
The guilty will suffer.
Şuraya geri dönün arkadaşlar. O sırada ee, bakalım edelim. Mucize kademi, bilge kademi yapalım. Şunları da yapalım. Sen de bunu yap. Oğlum F P S mi düştü demin? Bir bok oldu da.
We're wasting time here.
Tamamdır. Keşiş.
The end draws near.
Bir ork.
An orc?
Bir ork.
I smell the stench of demons about him.
Ondan şeytani kokular alıyorum.
Rest easy, stranger. This old wanderer has no quarrel with you or your kin. I am Drak'thul, once a powerful warlock of the Stormreaver clan.
Bir zamanlar güçlü Warlock'u. Şimdi ise türümün tek örneğiyim.
Now I am the last of my kind.
Bir zamanlar. Yaşlanmış.
What are you doing here?
Your pardon, lady, but I am hunted by restless ghosts. They've chased me day and night for nearly twenty years.
Olur, susturalım.
Perhaps if you silence them for me, I will tell you my tale.
I'll consider it.
Türkçe yama da var ya artık. Yapasım geliyor bir yandan. İyi, oraya gideriz.
Illidan is out there somewhere.
Adada daha bir şey kalmadı diye hatırlıyorum.
I will finish the hunt.
Tamam. Ee, şunlar gelsin. Şimdi adayı biraz sağlama alıp gideceğim. Da bu kadar yavaş da sıçtık.
Research finished.
Hızlı ol be.
Your building is complete.
Vallahi bir tane daha yapsak mı ya? Yapayım. Bu ne zaman bitiyor? Bunun daha, daha var abi.
Research finished.
Araştırma tamamlandı da.
Research finished.
Sen bir iki üç tane daha yap da. İşe yarayacak.
Your building is complete.
O ne öyle?
We must hurry.
Gel bakayım bir deneyelim.
Now is the time. The end draws near. Now is the time.
Hayırdır?
More Naga! Slay them, sisters!
Tam Naga oradan geliyor.
Night Elves, kill them all in the Empress's name.
Vallahi buranın savunması buraya yeter diye planlıyorum. Ek olarak şuraya şundan kuracağım.
The hunt awaits.
Aa, öldün. Öldün bacım.
I will finish the hunt.
Your building is complete.
Hop buradaymışım. Hop gidiyormuşum. Ee, tamam. Sen de şundan yap. Ya da buraya yap. Şimdi arkadaşlar, hatta şuraya yapın da hop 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 hop. Aa, artık bu ayıyı yapabiliyoruz. Bu ayıyı ben çok seviyorum can verebildiğinden dolayı. Ya da ilk adamı yap ya.
Insufficient gold.
Ha, gold yok. İyi yap.
We're wasting time here. Justice will be done.
Neyse can al da. İki tane de adam alak gidelim.
Illidan is out there somewhere.
Tecavüz ettiler ayak ya.
Justice will be done.
Bizimkinin ne canı var ne bir şeyi var.
Your building is complete.
Bir boka yaramıyor ya.
Goddess, light my path.
Tamamdır.
We're wasting time here.
Hadi gidelim.
My watchers are ready.
Binin lan. Bayağı da adam alıyormuş lan.
Waiting on you.
Beklemiyordum.
Your move.
Niye binmiyor bu ya?
Your building is complete.
Justice will be done.
Tamam şuna binin. Bir değişik ya benim adamlar.
Abi yap gitsin ya.
Research finished.
Çok önemli değil. Şu aradan geçerler.
Goddess, light my path.
Öyle bir şey olmaz değil mi? Buga girmeyeceğiniz değil mi? Allah sizi top etsin. Şuraya yap.
In position.
Our sacred grove is being desecrated.
Gel abi.
I walk in shadow.
Neyse oraya da git. Ha buradan da geliyorlarmış evet.
I stand
Hatırlıyorum çünkü gelebildiklerini.
waiting on you.
Ayı yap, ayı yap bana, ayı yap.
Insufficient gold.
Ya nasıl yetersiz altın ya?
I stand ready.
Niye bir tane?
Your move. Fair enough.
Elimizde yok. Elimizde yok. O editi yapmayacağım yine de. Bize üç kişi lazım. Bir tane yap ya.
Insufficient gold.
Niye la? Bir tane hadi bir tane.
Your building is complete.
Sen de git odun topla ya. Hadi bir tane yaparsın.
The sleeper has awakened.
Tamam tamam siz yaptınız, ben inandım.
Anodora.
Yenilenme bak on iki saniye boyunca dört yüz arttırıyor canı. Daha ne olsun abi? Daha ne olsun yani? Şimdi gidelim. Oğlum videoları bayağı uzatıyorum ya. Şuradan gelemezlermiş zaten. Boşa yaptık lan. Neyse takılsın. Belki biri havadan gelir. Şuraya geldikleri gibi.
Goddess, light my path.
Hadi sen de gel.
The sleeper has awakened.
Tamam. İki gruba ayırırım ben bunları. Ay. Bin hadi bin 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 daha keşişe gideceğiz. Oradan oraya gideceğiz. Oradan buraya gideceğiz. Oo. Bu arada ben bir oyunu kaydedeyim ya. Sev bir elf yeni. Yebni. O da olur. Ne alır ne almaz. Sanki Red Alert mı çöküyordu bu mu hatırlamıyorum da. Garantiye alalım. O buralar hep dolu ha. Tecavüze uğramayalım. Ha burada gemi yeri varmış lan. Goblin tersanesi. Burada da bir yer var. Çok da uğraşmaya da gerek yok ya. Karakter on level'e kadar falan çıkabilse hani öyle bir tarz bir şey olsa yaparım da. Yani çıkamadığını bildiğimden dolayı ek şeylerle de uğraşmaya da gerek olmuyor.
We're wasting time here.
Şimdi e, sizi grup bir olarak atıyorum.
I can wait no longer. There. Those must be the ghosts the old orc spoke of.
Ne oluyor lan?
They seem to be reliving their last battle.
Bir dakika siz kalın.
They're every bit as brutal and bloodthirsty as they were in life.
Ben bin I Q yaparım ha. Bir dakika bir dakika bir şey deneyeceğim. Bunlar hem birbirleriyle savaşıyor ya şimdi.
The guilty will suffer.
Tamam.
The end draws near.
Bana mı gelecekler? Yo.
Now is the time.
Bu G mi F mi ne bu ya?
The end draws near. Now is the time.
Kolay. Canım niye gidiyor lan? He, arkadan
Inventory is full.
işte eşya var. Şunu da kullanmam da neyse.
The end draws near. The guilty will suffer.
Şöyle otuz saniye boyunca takılalım. Hadi sana yardım edeyim.
For justice! The hunt awaits.
Grup biri gelin. Sizi ayırayım diye yaptım bu hamleyi.
We will find justice.
Geri gitsenize.
I am the blade of the goddess.
Tamam, siz de grup iki olun.
We must hurry.
Tamam mıyız? Şunu kullan.
I will finish the hunt.
Gidelim konuşalım bir.
My path is clear.
Ee, gel abi. Naga'nın adamları önemli değil zaten. Savunmamız iyi.
The hunt awaits.
Geliyorum ben.
The end draws near.
Ruhları susturduk keşiş.
The dead will trouble you no more, old orc.
Thank you, stranger. Now, hear my tale. Nearly twenty years ago, the great warlock Gul'dan raised these islands from the deeps.
Tamam.
He sought to unearth an ancient vault that held the remains of the Dark Titan.
Sargeras, you speak of the Legion's creator.
The same. After Sargeras' defeat ages ago, his remains were locked away in an undersea tomb. Gul'dan believed that opening the tomb would grant him the Dark Titan's power.
Hayda. Tek bu kalmış yani. Türümün tek örneğiyim dedi.
For his pride, he and the rest of our clan were torn to shreds by crazed demons. I have wandered these isles ever since, haunted by the ghosts of my slaughtered comrades.
Your tale is as intriguing as it is dire, Drak'thul. It's a shame your ghosts lie silent. You deserve far worse than their company for what you set loose in this place.
Ödül? Bir şey vermiyor mu yani?
Ha, keşiş kaftan. Oy. Çok iyi.
Now is the time.
İyi hadi binelim.
I will finish the hunt.
Hatta şey yapalım ya şuradan. Ee, bu ne abi? Fırkateyn. Ya bu saldırı için miymiş? Tamam, siz bizlerle gelin de. İki tane burada kalsın. Para bitti anasını. Mesela şundan yap. Şundan yap.
Insufficient gold.
Ee, neyse tamam. Biraz daha para gelince hallederiz.
Illidan is out there somewhere.
Our sacred grove is being desecrated.
Landwalkers, destroy them quickly.
Ya kim kimi yok ediyor? Hayırdır baba? He? Bu da alıyor gibi lan. Ay gidiyor lan. Küçük bir birlikten bu kadar hasar mı yedin? Baba paslanmışız.
Ah, the great outdoors.
Saldır şuna.
Making trails.
Neyse biz yola devam. Hatta sen de gel. Şimdi nereye gidiyorduk? Görev yerimiz nereye? Görevimiz ne? Ka- kayıt on iki. Ee, isteğe bağlı görevler. Eşyayı Drakula götür mü? Eşya mı vardı lan? Drakul gitti. Neyse götürdük herhalde. Illidan'ı bul. Şu tarafta bir yerdeydi benim hatırladığım Illidan'ın. Abi gene mi bu ibneler ya? Sıkıldım sizlerden.
Ah, the great outdoors.
Aa, kayıt yaptı. Hepsi indi mi lan? Vay anasını. Hadi saldırın
Justice will be done.
We will find justice.
arkadaşlar.
The hunt awaits.
My watchers are ready.
Illidan is out there somewhere.
I am a blade
We're wasting
Amaç level atlamamız lazım.
of the goddess.
time here.
For Elune.
Tut tut. Şunları da kullanak bari, bir boka yaramıyor.
The sleeper has awakened.
Şu özelliği hayatımda hiç kullandığımı bile hatırlamıyorum ya.
It shall be done.
I shall not fear.
Ya hocam.
Justice will be done.
How may I serve the goddess?
Oha, bu kadar hızlı mı düşüyor ya?
For Elune.
We must hurry. The guilty will suffer.
Moonlight shines upon the guilty and the innocent alike.
Make it fast.
Bu kadar hızlı düşen bir şey olabilir mi ya?
iki, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört, dört, sekizlik yer kaplar, bir gemi daha alırız. Neyse gezmeye devam. Şurada bir nokta var da buraya da girmek istemiyorum ya. Neredesin lan Illidan? O ne? Bir tersane daha. E, Illidan nerede? Illidan burada. Burada mı?
The sleeper has awakened.
Gezelim bakalım. Götüm götüm ilerlersek anlarız. Tamam burada evet. Tamam burada takılalım mı? Ben bir ek askerleri de getireyim. Bizim bir mal daha vardı ya. E şunu yapsana ya. Yapamıyor mu? yüz oluyor mu ya? Sanki şeyde oluyordu diye hatırlıyorum. Şöyle. Ha, sen yap. yüz oluyorsa yapalım asker. Ha, olmuyorsa da yapacak bir şey de yok.
I'm awake, I'm awake.
Buraya gidin şimdi. Oğlum ben bayağı unutmuşum oyunu ya. E siz de grup üç olun bari.
My strength is yours. Our time is short.
on oluyormuş lan. Bakalım hemen on oluyorsa, şey yüz oluyorsa.
Your building is complete.
Oluyormuş. Ne siktir et. Ne yalan söyleyeyim, uğraşasım gelmedi. Dökün askerleri. Tamam yürüyün gidin.
Naga! Their presence here is a sacrilege to nature.
I'm awake.
Illidan is out there somewhere.
Adam öldü lan.
We must hurry. Illidan is out there somewhere.
Where shall I strike?
Oha, bu kadar hızlı nasıl adam kaybettik ya?
I am the blade of the
Bu önemli de değil de.
The hunt awaits.
goddess.
At once.
Aa, ne kadar hızlı adam kaybettik.
Our warriors have engaged the enemy.
Moonlight shines upon the guilty and the innocent alike. My watchers are ready.
I'm awake, I'm awake.
Your building is complete.
My path.
Ölme ölme ölme. Abi.
Illidan is out there somewhere.
Anudura.
Your majesty.
How may I serve the goddess?
We're
Die, criminal!
Victory is at hand.
wasting time here.
Şu hasar vuran şeyleri alalım. Zaten geriye bir şey de kalmıyor.
Our warriors have
I'll make short.
Vallahi abi.
engaged the enemy.
Victory is at hand.
My watchers are ready.
Our time is short.
Bas sen kendine. Basamıyor mu? Vay anasını.
Ashal Theradas!
Özellikle de cenaze olana vuruyorlar.
We must hurry. Moonlight shines upon
Bu oyunun da
Justice
the
şey mekaniği güzel.
will be done.
and the innocent alike.
Ee, işte bu salak mekaniği.
For justice!
Salak mekaniği de ne bilmiyorum ki.
At once.
Küçük şeylerin mekaniği işte ya. Bunların ne dene bilmiyorum. Savaşçıların mekaniği mi diyeyim artık, ne diyeyim. Bunlarla niye savaşıyorum ki ya?
My path is clear.
Zaten bitti.
My watchers are ready.
I'm awake. I'm awake.
Illidan is out there somewhere. I can wait no longer.
Bak kapıyı kırmadan giderdim ha. Ne oluyor lan burada? Illidan?
At last, the tomb of Sargeras is found.
Oğlum orası lanetli lanetli, bak sana tecavüz ederler.
You, my trusted servants, must remain here and guard the entrance. If that wretched warden managed to reach this island, she'll certainly try to follow us.
Arkanızdayız zaten.
Illidan. I knew we'd find him. We'll have to fight our way through the Naga's defenses in order to find him.
Aa bu ne yapıyor lan? Dönüştü bu.
We locked Illidan beneath the earth long ago. I intend to do so again.
Illidan'ı bu mu hapsetmiş? Biz daha Kasu oynamadık, görmediniz siz ama ben hatırlıyorum.
Our warriors have engaged the enemy.
La gelin mallar.
The guilty will suffer.
Video çok uzadı.
How may I serve the goddess?
My strength is yours.
We must hurry.
Şu nagalar çok güçlü ya. Naga hoşu. Şunlar aşırı güçlü. Bize iyi kayıp verdirir mesela bunu.
Illidan is out there somewhere.
Your majesty, our warriors have engaged the enemy.
Justice will be done.
I am the of the goddess.
I'm awake. I'm awake. Once.
We're wasting time here.
Vallahi bir can varsa ne olur ne olmaz.
My strength is yours.
The hunt awaits.
Çünkü ölüyor gibi.
I can wait no longer.
Our warriors have engaged the enemy.
Illidan is out there somewhere.
Now is the time. I can wait no longer.
Oğlum ne kadar çok var lan.
The guilty will suffer.
Your time is short.
Vurun vurun. Bunlar ne yapıyor ya?
Our warriors have engaged the enemy.
The hunt awaits. More of the vile serpents. Let none survive.
Abla ölme he. Baksanıza aldılar yani.
Somewhere.
Abla ölme abla.
Our champion has fallen.
Allah kahretsin ya. Unuttum bir anda kadını.
Our sacred grove is being desecrated.
Ne sen bunlar alır herhalde. Halledersiniz. Yaparız.
Gladly.
Bu kadar ya. Unuttum lan bir anda. Oğlum otuz dakika olmuş lan video.
Now quickly, my sisters. Illidan must be stopped at all costs.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım amına. Evet dört level olduk. Ben bu bir saniye ayarlarım, onu o şekilde kullanırız da. Bu videoluk bu kadar olsun. Daha otuz dakika oldu. Önceki video kaç dakikadır Allah bilir yani. Daha kısadır büyük ihtimalle. Bakarım zaten isimleri o videolardan <laughs> direkt alacağım üşendiğim için. Evet, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.